Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bir proje GTA Roblox. Bugün yanımda Emir'le İbo var. Bugün Fortnite oynuyoruz. Roblox değil de bugün Fortnite oynayacağız arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Bari bir selam verseydik olur mu ya?
Ben emotumu atıyorum aga.
Neyse.
Selamlar. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce lütfen şimdi kağıda çizdiğimi yapın.
Beğenin arkadaşlar.
Beğen, videoyu beğenin.
Videoyu beğenin. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçiş yapacağız. Ama geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Yeni yıla çok az kaldı. Umarım bu seneniz pek güzel geçti mi bilmiyorum ama umarım bir sonraki seneniz daha güzel geçer. O zaman hadi oyuna başlayalım.
Hazır verin aga.
Hı.
Bence de.
Evet, videoya geçtik arkadaşlar.
Çok güzel abi.
En sonunda geçmeyi başardık. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Şu an bir tek kral tacı olmayan kişi benim bu arada.
Hayır.
Bende de yok.
Senin var.
Benim var mı?
Evet ama bende yok.
Ana!
Abi çünkü zamanda çıkmadın ya.
Haberim yok lan.
Emir giremediği için hemen çıkacaktın sen. Bak. Otobüsten atladın mı kanka?
Evet, atlamıştım ya.
O zaman olsun kazanırız inşallah.
Zaten bu videodaki amacımız kazanmak yani.
Emir gel bir sarılayım. Emir gel sarıl. Emir, gel. Ay İbo gel bir sarılayım.
Bir tane win alalım yeter. İşte ben ah, Allah bismillah.
Peter Griffin mi evinde?
Ya
Aa tren istasyonu. Hayır. Oyuncu buldum. Oyuncu buldum.
Lan canım bir
Oyuncu. Ananı.
A few inches later.
Abi Peter Griffin ne zaman Bitcoin'e yatırım yapıp parayı buldu? Sorabilir miyim?
bilmiyorum.
bir ara lavuk bir ara yapmış.
Hani ne zaman oldu böyle bir şey? Ananı. Lan silah nereden bu?
Abi adam hatta şey aldığından dolayı kas yapmış ya.
Hayır, adamlar fark etti.
Adam şişkonun tekiydi, şimdi bak ne olmuş adam.
İbo Bey bana yardıma gelebilirseniz var ya şu an o kadar mutlu olurum ki biliyor musun?
Ben geliyorum sana yardıma Emir Bey.
Gel lan. Oğlum Peter Griffin önüme geldi. Kazmayla vuruyorum.
Abi
Kazmayla mı vurdu? İbo geliyorum yardıma.
Oh! Oh! Galiba öldüm.
galiba öldüm diye bir şey yok.
Lan hayvan bütün loot'u niye kendine aldı?
Öldüysen öldün, öldüysen öldün. Allah bismillah ben geldim abi. Abi.
Bir can lazım. 71 canım var.
Uuu, altınlara bak abi.
Ha bu arada şey isteyen var mı madalyon? Madalyon.
Madalyona ihtiyacım var.
Yok.
Oha.
Al. Al burada.
Madalyona ihtiyacım var.
Evet, yemek yiyoruz.
İyi tamam, canlandırayım.
Kanka Tarık tüfeği mermisi atsana bana.
Ben mi? Ya Allah bismillah. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. İkinci oldum. Eğer Fortnite'la daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ha bir de dur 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 dur. Videoyu kapatmadın değil mi daha?
Kapatmadım.
Tamam, son bir şey daha. Arkadaşlar eğer bir Minecraft serisi istiyor musunuz?
Minecraft serisi istiyorsanız bu videoya en az 30 like gelsin.
Yoruma yazın.
Ve yorumlara da
Hatta modlu istiyorsanız daha da yazın.
Evet, o zaman arkadaşlar görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye bye.